Oyun hamuru zamanı.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Bu da ne böyle? Hı? Ne oldu burada? Bu çok kötü.
Merhaba, benim adım İbrahim. Burada neler oldu böyle?
İbrahim, ben arabayı görmedim. Yanlışlıkla oldu. O çok küçük.
Evet, etraftaki her şey bu kamyon için çok küçük.
Evet İbrahim. O yüzden ben giderken hiçbir şeyi fark etmedim.
Merak etme kamyoncuk. Senin için her şey çok küçük. Bunu biliyorum. Bu yüzden buraya kamyon için bir trafik lambası yapacağım. Öncelikle bu küçük arabayı kamyonun kasasına koyacağım. Hadi sen de benimle birlikte gel.
Geliyorum.
İşte geldik. Ve şimdi de arabayı tekrardan yapacağım. Sen buraya, sen de buraya. Hop, işte tamam.
Merhaba, teşekkür ederim.
Önemli değil küçük araba. Kamyon, sen de bundan sonra dikkatli ol.
Tamam İbrahim. Ben tekrardan yoluma gidiyorum. Görüşürüz.
Güle güle araba. Ben de trafik lambası için oyun hamurunu çıkardım. Oyun hamurunu çok seviyorum. Woohoo! Kocaman. Hoppa. Woohoo! Hoppala. <laughs> Woohoo! Evet, onu iki parçaya ayırdım. Bu parça bizim zeminimiz olacak. Hadi zemini yapalım. Ve platform hazır. Hadi şimdi de üst kısmı yapalım.
<laughs> Kamyon, sen de bana yardım eder misin?
Tamam İbrahim, problem değil. Hoppa, hoppa. Oh, İbrahim işte hazır.
Şimdi onu platforma yerleştireceğim. Mükemmel oldu.
İbrahim, peki lambalar nerede?
Kamyon, merak etme. Şimdi de sıra lambalarda. Kırmızı renk tamam. Şimdi sırada sarı ve yeşil renk var. Sarı renk burada. Ve yeşil renk. Evet, trafik ışığı için renklerimiz burada.
İbrahim, ilk önce hangi rengi yapacaksın?
Önce kırmızı, sonra sarı, sonra da yeşil renk.
Kırmızı, sarı ve yeşil renk.
Aferin kamyon. İşte hazır. Kırmızı renk tamam. Şimdi sıra sarı renkte. Ve sarı renk de hazır. Hadi onu da koyalım. Ve yeşil renk de hazır. Ve trafik lambamız hazır. Hadi onu gidip yola koyalım. Kamyon ve sen benimle gel.
Geliyorum.
Kamyon, peki artık bu trafik lambasını görebilir misin?
Evet İbrahim.
Peki bu renkler ne işe yarıyor?
Sen söyler misin İbrahim?
Tabii ki de söylerim. Şimdi anlatıyorum. Kırmızı ışık yandığında ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz İbrahim?
Tabii ki de duruyoruz. Kırmızı ışık yandığında evet duruyoruz. Peki sarı ışık yandığında?
Sarı ışık yandığında gidebiliriz.
Hayır. Sarı ışık yandığında hazırlanıyoruz.
Anladım. Sarı ışık yandığında gitmeye hazırlanıyoruz.
Evet kamyon. Peki ya yeşil ışık yandığında?
Evet, evet. Yeşil ışık yandığında gidiyoruz.
Aferin kamyon. Yeşil ışık yandığında gidebiliriz.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Güle güle kamyon. Peki sen bugün trafik işaretini öğrendin mi? Unutma, kırmızı ışıkta duruyoruz. Sarı ışıkta gitmeye hazırlanıyoruz. Ve yeşil ışıkta gidiyoruz. Hadi hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.